TGRT Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz efendim. Haftanın son günü yine sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar dileyelim efendim. Evinizden, sofranızdan bereketiniz eksik olmasın. Tüm dualarınız kabul olsun inşallah. Evet, bugün biz yine gündem tartışacağız sevgili partnerimle. İkinci bölümde de yine konuk ağırlayacağız efendim. Evet, hemen sevgili Atabey'e dönmek istiyorum. Dönmeden önce canlı yayın telefon numaramızı hatırlatayım sizlere: 0212 454 55 71. Sosyal medya hesaplarımızda efendim TGRT EU TV'den ulaşabilirsiniz. TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas, hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Hayırlı cumalar.
İyi günler diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Zaten cuma günü hayırlı gün ama yaşarsak da tabii şey olur. Daha hayırlı olur. Hayırlı olur zaten. Ben herkesin cumasını tebrik ediyorum. Şimdi bu arada tabii Filistin'de de katliamın ilk haftası, ilk cuması daha doğrusu şu anda bir taraftan efendim Gazze'ye bombalar yağıyor, çocuklar, bebekler, efendim anneler ölüyor.
Hı hı. Evet.
Öbür tarafta efendim Cuma günü insanlar cuma namazı kılmaya çalışıyorlar. Böyle kapkara, simsiyah bir gün efendim yaşıyorlar. Ama inşallah Cuma'yı da tabii Cuma'nın bereketiyle beraber iyi bir neticeye varır bu işler. Şimdi çok ilginç bir şey, insanın aklına enteresan şeyler geliyor.
Evet, inşallah.
Yani koskoca Amerika iki uçak gemisini mesela gönderiyor, geliyor falan. Öbür tarafta İngiltere onu takip ediyor. Yani ne oluyor arkadaş, korkuyor muyuz, nedir falan yani Hamas'tan mı korktuk, ne oldu falan diye insanın aklına böyle sorular geliyor. Deli deli sorular geliyor. Öbür tarafta da tabii şey var. Yani Hamas'la mücadele sürerken bir şey daha var. Gazze'de artık hayat emmareleri yok. Yani elektrik yok, yiyecek yok. Efendime söyleyeyim şey yok, hayat yok diyeceksiniz. Hakikaten yok yani, karanlıkta. Hiçbir şey yok, su da yok. Hastanelerde ilaç yok. Bir tane tam teşekküllü bir hastane var Gazze'de. 2 milyon üzerinde nüfus var burada. Efendim yaralananlar, ölenler, hayatını kaybedenler Sokaklarda artık onları kenara koymuşlar efendim. Bunları şey yapacaklar, toprağa verecekler. Böyle bir gün yaşıyoruz. Hakikaten ya Amerika, İngiltere Hamas'tan mı korktu? Onun için mi geldiler Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e, onu bilemiyorum. Niyetleri farklı mı bilmiyorum. Ama bu arada tabii bizim askeri uçaklar da Mısır'a, tabii Ramallah kapısı açıktı falan şey açıklaması geldi Mısır'a. Mısır'dan açıklama gelince Türkiye'de insani yardımı oraya gönderdi. Şimdi Mısır eliyle herhalde marifetiyle oradaki sivillere hayat malzemesi nedir mesela? Sudur, ekmektir. Efendim hijyen tabii ürünler, onlar o Ramallah kapısından içeri girer inşallah.
En önemli olanlar şu anda, evet.
Sivil toplum örgütleri de bir şey yapıyor. Ama tabii çok enteresan bir şey. En çok da yadırgadığım dün zaten görür görmez ne diyor bu herif falan dedim. Yani koskoca diyoruz ya ABD Birleşik Devletleri'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı efendim uçakta öyle kurtarıcı gibi, Mesih gibi la teşbih la temsil iniyor ve ilk görüşmelerde mikrofonlara, kameralar karşısında ben Amerika <coughs> efendim Dışişleri Bakanı olarak aynı zamanda bir Musevi, bir Yahudi olarak buradayım diyor falan. Böyle enteresan yani Yahudi, Musevi, Müslüman, gayrimüslim. Ya bunları niye karıştırıyoruz onu bilemiyorum yani. Amerika Dışişleri Bakanısın. Niye o vurguyu yapıyorsun? Tahrik edici, böyle ayrıştırıcı bir cümle efendim. Buyurun sizin seçkilerinize geçelim hemen.
Evet, savaş yayılmamalı. Orta Doğu'daki krizin durdurulması gerektiğini söyleyen Alman Başbakan, savaşın daha fazla yayılmaması için Erdoğan'ın devreye girmesini istedi.
Tabii dün görüştüler. Kendisiyle görüştü. Bu konuda Erdoğan'ın hem çok istekli hem bunu becereceğini biliyor yani. Scholz da biliyor, eski politikacı. Nitekim yani bu hububat meselesinde Rusya ile yaptığı görüşmelerde çok ciddi bir netice aldı. Dünyaya efendim dünya kadar buğday ve hububat gitti. Burada da Türkiye zaten o rolü gerçekten büyük bir devletin aynı zamanda bir liderliğin örneği bu. Onu ortaya koyuyor Sayın Erdoğan. Bu konuda barış istiyor, sulh istiyor, devreye girmesini istiyor. Bunları bir araya getirmek ya da en azından bu kanın durması için neler yapabilirim ve bu arada şeyim diyor. Yani ben bu arada hazırım. Böyle bir vazife, böyle bir görev verildiğinde hemen bu işi hallederim anlamında cümleler de sarf ediyor. Onu da söyleyelim. Scholz Dünyaya böyle bir şey yapıyor. Krizi Erdoğan çözer diyor. Tıpkı Putin'le görüştüğü gibi, aynı zamanda Zelenski'yle görüştüğü gibi ve o tahıl efendim yolunun, koridorunun açılmasına vesile olduğu gibi burada da yine Erdoğan Türkiye ciddi iş yapabilir.
Koridorunu.
Ben buna inanıyorum. Çözer diyor Erdoğan. Onu da söyleyeyim efendim.
Evet.
Evet.
Hastaneler mezarlık gibi. İsrail'in gece gündüz bombaladığı Gazze'de sağlık sistemi çöktü. Personel ve malzeme sıkıntısı çeken Gazze'de elektrik de gidince ameliyatlar yapılamaz oldu. Hastaneler mezarlığa döndü.
Tabii. Yani hakikaten ne? Çünkü binlerce insan yaralı ya da ölüyor. Bunlar hastanelere bir efendim umut, acaba kurtarabilir miyim evladımı, eşimi, kardeşimi, babamı diye oraya koşturuyorlar. Orada da o kapasite yok. Yani 100 kişi değil, 200 kişi değil, binlerce insan efendim buraya koşturuyor.
Hı hı.
Aman aman öyle doktor da yok, dediğim gibi şeydi, ilaç da yok, kapasite yok, malzeme de yok.
Evet, malzeme sıkıntısı da var.
O koridorlarda yani hastanenin efendim koridorlarında, boşluklarında yola taşmış cesetler var. Onu görüyoruz. Çoğu efendim vurulmuş, ölmüş, şehit olmuş ve kömüre dönmüş yananlar var. Çünkü orada fosfor bombası kullandı. Bu suç, uluslararası hukuka göre bunun kullanılmaması lazım. Ama bir savaş suçudur bu. Buna bu fatura efendim şeye ödetilir mi İsrail'e bilemiyorum. Dün bu konuda bir soru soran bir muhabiri adeta İsrail Cumhurbaşkanı haşladı ya, konuşturmadı yani. Ne diyorsunuz, yok böyle bir şey diyor ama yani fotoğraflar ortada.
Evet.
Eğer bu fotoğraflar, bu görüntüler size Gazze'ye ait değilse o zaman çıkın deyin ki efendim başka yerin fotoğrafları, başka yerden geldi bunlar falan söyleyin yani. Çünkü sizi destekleyen dünya medyası bunu da çarpıtırabilir. Yani bunlar efendim işte filanca tarihlerde şuralarda yaşanmış, böyle olmuş. Halbuki adam hastanenin içerisinde bir film gibi görüntüler çekiyor yani. Oralardaki görüntüleri çekiyor, atıyor. Ajanslar bunu kullanıyor. Orada yollarda cesetleri yine fotoğraflıyor, gönderiyor. Her şey açıkta, orada onlarca muhabir var. Türk muhabirler var. Dünyada birçok ülkede muhabir var. Bunlar bunların tespitleri. Bunları muhabir sana orada bir soru soruyor. Siz böyle bir bomba efendim kullandınız. İşte yanan cesetler var. Bu bombadan etkilendiler, kimyasaldan etkilendiler. Bu yasak dedi. Herif hem inkar ediyor, ses tonu yükseldi, bozuldu, sinirlendi adam orada. Evet efendim, buyurun.
Evet, suya hile kattılar. %90'ı yabancı şirketlerin elinde olan ambalajlı su pazarına rekabet kurumu bombası düştü. Kurum ortak fiyat belirledikleri iddialarının araştırılması için Erikli Su ve Pınar Su şirketlerine yönelik bir soruşturma başlattı.
Tabii şimdi onlar da var, başkaları da var. Bunlar tekel olmuşlar. Tamam, fiyatlar aynı olacak, efendim ölçüler aynı olacak.
Evet.
Damacanalar neredeyse aynı, kullanılan plastik bile aynı, her şey aynı, aynı fiyat. Ya kardeşim birisinin fiyatında bir değişiklik olmaz mı? Hayır efendim, hepimiz çok kaliteliyiz, hepimiz çok iyiyiz, hepimiz aynıyız. Sanki bir şirketin mamulleri gibi. Halbuki şirketlerin adları çok farklı. Bu çok kötü.
Evet.
Vallahi vatandaşa şunu tavsiye ederim. Belki sizde de var. Reklamlara girmez, bu insani bir durum. Ben su arıtma cihazını aldım.
Evet.
İhlas mağazasında taktım.
Ben de kullanıyorum, evet.
İki yıldır suya 5 kuruş para vermiyorum. Musluktan arıttığımız bu su şeker gibi hem çayda hem yemekte her tarafta her şeyde kullanıyoruz. Su parası ödemekten, efendim bu <laughs> sulara para ödemekten kurtulduk. Çok da kaliteli, çok da düzgün servisleri var.
Kesinlikle.
Söylüyorsunuz efendim, çıkıp geliyorlar adamlar. Zaten arıyorlar da, abi 6 ay oldu, bir kontrol etmemiz lazım. Suyun tadı tuzu nasıl? Geliyor bir şeyini değiştiriyor ya da filtrelerini değiştiriyor ya da birisini sadece değiştiriyor, çekip gidiyor.
Gayet güzel. Ha, filtrelerini değiştiriyor.
Vallahi çok güzel.
Evet, kesinlikle.
Yani böyle tuzaklara düşeceğinize pahalı pahalı hadi tabii.
Sağlıklı da değil zaten damacanalarda, özellikle o büyük 15 litreliklerde.
Evet.
Hiç sağlıklı değil.
Ya sonuçta plastik ya.
Tabii.
Yani bir müddet sonra. Onun için bence sıhhatli, taze sudan içmek lazım. Bu şeyden, arıtma cihazından edinmek lazım efendim. Evet.
272 bin açık iş pozisyonu var. İşkur'un hazırladığı açık iş istatistikleri araştırmasının 2023 yılı 3. çeyrek sonuç raporu yayınlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan araştırma sonuçlarına göre 272.419 açık iş tespit ettiğini bildirdi. Açık iş oranının en yüksek olduğu sektörler bilgi ve iletişim, inşaat ve imalat olurken açık iş oranının en yüksek olduğu mesleklerin başında silahsız özel güvenlik görevlisi, garson ve paketleme işçisi geldi.
Buyurun. <laughs> Tabii çok ihtiyaç var.
İhtiyaç çok yani.
Bunların hepsini tespit etmişler. Yani bunu biz hepimiz gözlerimizle görüyoruz. Birçok yerde işçi alınacak. Şu pozisyonda işçi alınacak. Ya inşaatçılar çekip gittiler. Cumhurbaşkanı yardımcısıyla görüştüler. Dediler ki efendim yani usta bulamıyoruz.
Evet.
Ya inşaat ustası bulamıyor. Adam gitmiş kalifiye eleman bulamıyor.
Kalifiye eleman, işçi yok.
Molacı, sıvacı bulamıyor adamlar.
Evet, ne yazık ki gerçekten.
<laughs> Ne vallahi öyle, bize usta lazım. Bu memleketin yani sıvacıya, molacıya, tesisatçıya ihtiyaç var.
Tesisatçıya ihtiyacı var, elektrikçiye ihtiyacı var tabii ki.
Değil mi? Yani hepiniz okuyacaksınız edebiyatçı, şair, efendim mütefekkir, aynı zamanda elektrik, elektronik mühendisi falan olun tabii. Bunları olun da ya da kaymakam, vali ya da <laughs> değil mi? Siyasal bilgiler vesaire, bunları okuyun da. Ama arkadaş bak ciddi pozisyonlar var.
Evet.
Benim bir öğretmenim var ilkokulda, böyle biraz tembellik yapanlara derdi, evladım bu memlekete çobana diye ihtiyaç var derdi. <laughs> Şimdi o haberi <laughs> okuyunca aklıma o geldi.
Evet, aynen.
Bu memleketin çobana da ihtiyacı var. Hakikaten var ya. Afganlılar gitsin var ya. Bak hayvancılıkla geçimini efendim şey yapan çiftçilerimiz var. Hayvancılık yapan insanlarımız var. Onların hepsi ortada kalır. Herif 20 bin lira maaş veriyor. 20 bin liraya Erzincan'da herif diyor ki bak kardeşim ben sana bu kadar para <laughs> vereceğim. Vallahi o göçerler var orada. Adam para veriyor, aylık maaş veriyor. Yeter ki koyunlarımı sağ salim ya da davarlarımı işte şeylerimiz, büyükbaş hayvanları kurban bayramına kadar güdüver falan.
Tabii.
Yalvarıyor adam ya. Şeylere, o Afganlı bir tane adamın etrafında dolanıp dolaşıyorlar. Abi ben daha bir hafta önce işte mola verdim. Falanca sürüye bakacağım. Adamla söz verdim. Ya bırak onu, bak sana 5 lira daha fazla vereceğiz. Adam 5 bin lira daha fazla veriyor yani. Ben bunu buğday pazarında bu kulaklarımla efendim şahit oldum ya.
Duydunuz.
Böyle bir pazarlık. Çoban ne olur bize gel diyor. Yani burada da hakikaten önemli bir tespit.
Kesinlikle.
Yeni meslekler ve ya da gözde meslekler diyelim.
Evet, evet.
Bu konularda her zaman ihtiyaç var efendim. Evet.
Evet, aracını akşam ilana koydu, sabah çalındı. Hırsız bir dakikada götürdü.
Tövbe.
Pendik'te ikamet eden Adem Çakır aracını satmak için internetten ilan verdi. Sabah kalktığında ise arabasını park ettiği yerde bulamadı. Yakınlardaki güvenlik kamerası kayıtlarını seyreden şahıs otomobilinin çalındığını gördü. Şikayeti sonrası polis ekipleri harekete geçti. Şüphelinin hala arandığını belirten Çakır şunları söyledi. Arabamı akşam ilana koydum, sabah çalındı. Hırsızın rahat tavırları beni şaşırttı. Bir dakikada arabayı çalıp götürüyor. Satışa gidecektim, kapora bile almıştım. Anlaştığım kişi olaya inanmadı ancak dilekçemi görünce ikna oldu. Kaporasını geri verdim. Umarım hırsız yakalanır. Ne kadar talihsiz bir olay. Çok gerçekten talihsiz bir olay.
Ağlanacak halimize.
Hırsızın da böylesi.
Tabii.
Arabayı nasıl çaldın, nasıl götürdün?
Çok demek ilanları takip ediyorlar.
Soğukkanlılıkla.
Bu aracın şu şu hususiyetleri var. Oğlum tam bize göre bir Götürelim bunu falan. Adam satılığa çağırmış ama biz götürelim. Ben bak kafamı şeye koyayım, ortaya koyayım.
Yazık yazık. Evet.
Adamların düşüncesi bu. Baktı orada şeye, reklama baktı, ilana baktı. Aa ne güzel. Bak bu tam bize böyle bir araç lazım evladım. Bak şunu da varmış. Arkadaş bunu da varmış. Biz bunu götürelim, aparalım. O şekilde götürmüşler. Demek ki ilana da koymamak lazım. Sessiz sedasız müşteri arayacaksınız. Yoksa o hususiyetleri adamların dikkatini çekiyor.
Ama neden satılacak arabayı illaki çalsınlar? Başka bir sürü çalacakları araba da var. Onu anlayamadım ben. Yani o bağlantısını anlayamadım.
İşte bu, ben bağlantıyı şöyle tespit ediyorum. Yani benim yorumum, katılın ya da katılmayın, adam ilana koymuş ama özelliklerini de yazmış.
Ha. Evet. Hı.
Ula tam da aradığımız <laughs> araba demişler. <laughs> İşte bunu götürelim. Almayacağız ama öyle götürelim. Alalım, çalalım falan. Bana öyle gibi geldi yani. Başka türlü niye gelsin yani?
Enteresan. Vallahi enteresan.
Evet.
İnşallah bulunur.
İnşallah.
Evet, geçmiş olsun gerçekten. Ahlat Mezarlığı Selçuklu'ya ziyaretçi akını. UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası geçici listesinde bulunan Bitlis'in Ahlat ilçesindeki Selçuklu Meydan Mezarlığı turizm sezonunun sonlarına yaklaşmamıza rağmen ziyaretçi akınına uğramaya devam ediyor. İlçenin İki Kubbe mahallesinde 8200 mezarı bünyesinde barındıran 210 dönümlük mezarlığı yaz aylarından bu yana yaklaşık 200 bin kişi ziyaret etti.
Vay. Bunların hepsi değil mi?
Ne güzel değil mi? Selçuklu merak ediliyor.
Ah, tabii.
Ahlat Mezarlığı.
Zaten mezar taşları tarihtir ya. O tarih, o şey, o mezarların tabii şeylerinde, kitabelerinde neler var, neler yazılmış ya.
Hı hı.
Onu okuyunca tatmin oluyorlar ve bir tarihten, bir dönemden haberdar oluyorlar. Dedelerimizin nasıl doğudan girdiğini efendim öğreniyorlar. Bu tabii vatandaş da gidiyor ama dışarıdan uzak doğu turistleri de çok merak eder.
Evet.
Gelir görürler. Vallahi helal olsun, herkes Ahlat'tan bir çay içse düşün esnaf bayram eder efendim. Evet.
Evet.
<laughs> Buyurun.
Zeytin bahçelerine komando koruması. 11 milyon 700 bin zeytin ağacı bulunan ve Türkiye'de zeytinyağı üretiminin %10'unu gerçekleştiren Balıkesir'de jandarma hasat mevsiminin gelmesiyle hırsızlık olaylarını önlemek için zeytin bahçelerinde sıkı güvenlik tedbirleri aldı. 7 gün 24 saat İHA'lar, komandolar ve kobralarla görev yapılıyormuş.
Evet, altın çünkü.
Hırsızlığı önlemek için tabii.
Altın bu. Neden? Ben şimdi biraz önce buraya gelmedim. Bak tevafuk oldu. Adam ilan vermiş.
Aha.
Tariş markasıyla 1000 lira, 1200 küsür.
Evet.
Tabii 1227 liraya 5 kiloluk.
Aa. 5, aa, çok değil mi?
Evet. Şimdi bakın isterseniz gidin o şeyden girin falan şeyle beraber gelir.
Evet.
Ben bilmem valla böyle.
Tarişin mi dediniz?
Evet, Tariş.
Çok enteresan.
Adam orada koymuş, yandaki fiyatı da görünce ne oluyor be arkadaş <laughs> dedim ya. 1227 liraya. Küsurat da var efendim.
Tarih zeytinyağı 1129, 1779, hani birisi sızma.
Değişiyor. Ha.
1275, 1054.
He. <laughs> Yani. Ha, hayırlı olsun efendim.
Yani 1 litresi 314 liradan satılıyor.
Tabii. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Fiyata bakar mısınız?
Ben gittim aşağıda bir arkadaş göndermiş sağ olsun, bal aldım.
Biz de oradan aldık.
Bir kilo 300 lira.
1 kilo değil, 5 litre.
Hayır hayır, bal.
Ha bal.
Yani o zaman bal kaç para olsun ya?
Aa, bal gelmiş mi? <laughs>
<laughs> Vallahi gelmiş, benim haberim oldu, gittim aldım ben.
Ne kadar olmuş bal?
Düşünebiliyor musun? 300 liraya bir kilo.
300 lira 1 kilosu.
Ha, ama burada şimdi bir kilo zeytinyağını düşünün. Yani zeytinyağı bu sonuçta, bal değil. O diğeri hakiki çiçek balı.
Hakiki ama değil mi? Ona güveniyoruz.
Hakiki tabii.
Tamam, hemen bir tane.
Ben yıllardır alıyoruz.
İbrahim abiye söyleyeyim ben. <laughs>
Yıllardır alıyoruz ama burada bir kilo kaç para zeytinyağı? Buyur abi.
315 lira.
<laughs> Şimdi hangisi ucuz? Yani evet, buyurunuz efendim.
Ay. Evet Atabeyciğim, Cuma biliyorsunuz her çarşamba, her cuma Doktor Ahmet Özyazgan olduğu için biraz hızlandırılmış tur yaptık.
Ha, hızlı gidiyoruz. Peki efendim. Hay hay.
En zam haberiyle de bitirdik zeytinyağında.
Vah. <laughs> Bu nedir ya?
<laughs> Gerçekten çok pahalı.
Olmaz böyle bir şey ya. Onun için komando bu bahçelerin nöbetini tutmak zorunda.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, nöbet tutulması çok iyi olmuş gerçekten hırsızlara karşı.
Evet. Peki efendim. Evet.
Evet Atabeyciğim, teşekkür ediyorum. Size iyi hafta sonları diliyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.
Evet efendim, şimdi kısa bir reklam, reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.